Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür elhamdülillah. Bugün dağa kaçacağız. Bu arkamda gördüğünüz küheylanla birlikte. Bugün dağa gidelim dedim bir. Bir stres atalım dedik. Biraz yerler çamur oldu. Bayağı da yapacak iş yok. Ne yapayım neydim dedim. Canım da epeydir bir şeyler çekiyor. Onu gidince göstereceğim sizlere. İnşallah güzel bir yere gideceğiz arkadaşlar. Gideceğim yerlere motorla çekemiyorum çünkü iki elimle de tutmam lazım mecburen. Motoru da sabitleyip telefonu sabitleyeceğim hiçbir şey yok. O yüzden kafamda gideceğiz. Hadi başlayalım o zaman.
You blow my mind through space and time, baby. You blow my mind, it's crazy. You blow my mind. You blow my mind through space and time, baby. You blow my mind, it's crazy. You blow my mind. You blow my mind through space and time, baby. You blow my mind, it's crazy. You blow my mind.
So so. No no. So so.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. AKARCA'ya geldik. Bugün mekanımız Akarca. Gördüğünüz gibi sırtıma da çantamı yükledim. Arka bagajı da birkaç odun attım. Çünkü buradaki odunlar ıslak olur, yanmaz diye. Gördüğünüz gibi bu odunlar sanırsam bizim karnımızı doyuracak. İnşallah öyle umuyoruz. Ben buraya gelince içim açılıyor arkadaşlar. Burası harika. Benim burada çocukluğum geçti. Tabii çok fazla olmasa da. Çünkü belli bir 7 yaşında şehre göç ettik. 7 yaşından sonra 22 işte arada bir gelip gittik tabii de 27 yaşından sonra 2 sene öncesine kadar şehirde kaldım. Yani 23 yaşına kadar. Ne diyor? 7, 14, 21, 14, 16 sene diyor arkadaşlar. 16 sene ben şehirde kalmışım. 23 yaşıma kadar. Bu arada şimdi de 25 yaşındayım. <laughs> Kocamış gibi gözükebilirim biraz. Evet. Hayat malum şartları yaşlandırıyor insanı. Ben buranın suyuna bayılıyorum arkadaşlar. Şurada dere, dağın içinden gelen doğal su kaynağı var. Çeşme var orada. Ben o suya bayılıyorum. Benden başka biri mi var diye ses yankı yapıyor. Buralar çok korkunç şeyler yerler olarak gözükebilir arkadaşlar. Lakin ses geliyor arkadaşlar buradan. Nereden geliyor bilmiyorum. Sanırsam suyun oradan geliyor. Aynen. Bakın arkadaşlar, buradan su akıyor. Buradan geliyor. Tabi güzelliği bozuyorlar böyle. Biraz su dinlensin. Su oradan geliyor, dağın içinden geliyor arkadaşlar. Bu suyun nereden oldu, nereden geldiği hiç bilinmiyor. Maşallah. Her yıllarca bu yıllarda da geliyor. Tabi bu milattan önceye kadar da dayanabilir. Tam net bir tarih veremiyorum. Bilmiyorum o yüzden. Yıllar öncesine de dayanabilir. Asırlar öncesine daha doğrusu. Şuradan suyumuzu dolduralım. Güzelce bir çalkalayalım. Oh. Yeter mi? Fazla mı? Sanırsam iyi ya. Bu kadar iyi. Yaklaşık bir 10 bardak çay var. Dökeyim ya. 10 bardak kim içecek anasını satayım. Yeter. 6-7 bardak çay var. Hı. Hadi gidelim. Bir an önce ateşimizi yakalım arkadaşlar. Evet. Bugün tereyağla yumurta yapacağım arkadaşlar. Bayağıdır yemiyorum. Niye derseniz tavuklarımız yumurtlamıyor. O yüzden yumurtlamadığından yumurta da yiyemiyoruz. Yumurta olmuş zaten 35 lira. Maalesef o şekilde yumurtasız kaldık. Arada bir yumurtluyorlar canım tavuklar tabi. Her günde olmasa da arada bir yumurtluyorlar. O yüzden yumurta protein demek. Protein eksikliğimiz fazla devam etmesin diye ben de bugün yumurta yapayım dedim. 4 tane yumurta yiyeceğim arkadaşlar. Maalesef iyi acıktım.
Güzel acıktım hem de. Yumurtamız. Önce bir çayımızı kaynatak arkadaşlar. Yumurta zaten çabuk pişer. Çayımızı kaynatalım bir. Arkasına tavada yumurta yapacağız tereyağlı. Ekmeklerimiz ısınsın. Yumurtayı pişirelim arkadaşlar. Çayımızı da demleyelim arkadaşlar. Bir an önce dinlensin. Hop sen şuraya gel. Bismillah. Bizim bu çay katkılı arkadaşlar. Kaçak çayla birlikte katkılı. Abimgil yurt dışından çay getiriyorlar. Onunla birlikte biz de karıştırıyoruz. Öyle alıştık. Öyle de iyi oluyor yani. Kötü de olmuyor yani. Yani yumurtalarımızı da pişirelim yani. Eskiden tereyağı nedir bilmezdim arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz nasıl köylüsün? <laughs> Maalesef vallahi bilmezdim. Çünkü o zamanlar malımızı, maşımızı, hayvanları, koyunları, inekleri satıp da şehre göçmüştük. Ondan sonra da zaten evimize ne tereyağı girdi ne peynir girdi böyle. Ne tutuyor ki? Bak şuraya yandı hemen. O zaman siz şöyle gelin. Nasıl oldu öyle? İyi oldu. Çok da yakmayak, ateşte harlandı arkadaşlar. Bismillah. Oo, elim yandı. Oo, elim yanıyor ha. Aa, niye öyle olmuş? Bu niye kırmızılaşmış? Aa, onu ne yapacağız? Atacağız mı? Atak mı? Atmamız lazım onu. Yoksa hasta olabiliriz. Ana kaldı 3 yumurta. Peynir zeytine dayanacak nörek. Oh.
Kaşık getirmemişsin, bıçağla karıştırıyorum. Ne yapalım, ne edelim? Hayat şartları. Odundan kaşık yapacaktım şu tahtalardan. Dedim ona uğraşmayayım, kaşığıyla yaparım. Arkadaşlar fazla uzun video yükleyemiyorum maalesef. Çünkü biraz da görüntü kalitesine dikkat ediyorum. O yüzden fazla aşırı uzun videolar yükleyemiyorum. Kusuruma bakmayın. Çünkü yükleme problemi yaşıyorum arkadaşlar. Köyde malum internet zayıf. Yüklemesi zayıf. Download iyi ama upload çok kötü. Yani 1 megabayt bile olmuyor. O yüzden uzun videolar yükleyemiyorum. Sizlerden de özür dilerim o yüzden. Mecburen videolarımı kısaltmak zorunda kalıyorum. Kalıyorum işte. Yumurtamız da pişti. Oh. Evet, şeker sen şuraya. Çay sen de şuraya. Ya sen de şuraya. Peynir sen buraya. Siz yanarsınız. Sizin üstünüze şöyle bir şey yapsam ben. Sanırsam iyi oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Kom keyfim kom. Manzarayı seyredin. Harika. Gerçekten gerçek gözle görseniz muhteşem yani. Hop, bismillah. O çayımız harika olmuş. Fevkaladenin fevkinden muhteşem ötesi. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar mükemmel olmuş. Vallahi ağzınıza layık mükemmel olmuş. Bana deyin ki Harun kalk gidek bana tereyağlı yumurta pişir. Vallahi iki elim kanlı da olsa gider size yumurta pişiririm. Siz de iki elim kanda gelmeyin arkadaşlar. Ama gelene kapımız açık. Çok şükür. Her kim olursa olsun bu yabancı, tanıdık, akraba, eş, dost. İstanbul'dan kalkın gelin. Bu zevki de size tattıracağım arkadaşlar. Bu zevki size tattıracağım. Mükemmel olmuş. Tuzsuz yemek yemem normalde. Ama tuzlu tereyağı dedim ya. Tereyağın tuzu gerçekten tam dengelemiş yani. Eğer ki ben buna tuz atsaymışım çok tuzlu olurmuş bu sefer. Gerçekten tadını bozarmış. Tam dengelemiş maşallah. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi çok şükür elhamdülillah karnımızı da doyurduk. Bugünün stresini de attık. Elhamdülillah bugünümüze, her günümüze, her nefes alışımıza, her adım atışımıza. Bugün de böyle bitti arkadaşlar. Siz de <laughs> bu derdimi de ortak ettim.
Hoşlanırsınız, hoşlanmazsınız. Canınız sağ olsun. Hakkınızı helal edin. Beni izleyen herkeslere bol selam. İşte <laughs> bu konuyu tam beceremiyorum. Dilim dönmüyor. Yani bu konu dediğim, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı falan. Yani hiç dilim dönmüyor, çeviremiyorum. Yok beğenmeyi, yok yorum yapmayı. Tabii yorum yaparsanız bu kendimi geliştirmem demek. Yorum yapmanız kendimi geliştirmem demek. Tabii yorumları okuyup hoşunuza giden, hoşunuza gitmeyen, bana verdiğiniz tavsiyeler üzerine kendimi geliştirmem, o yönde bir yol izlemem daha doğru olur tabii. Sizler açısından hem sizin hoşunuza gidecek şekilde daha doğru olur. Yani ben kendi bildiğimi okumam en azından. Uygun gelen olur, uygun gelmeyen olur arkadaşlar. O yüzden siz de tavsiyelerde bulunursanız benim için iyi olur tabii. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, gerçekten abone olmanızı çok isterim. Çünkü abone sayım arttıkça ben mutlu oluyorum arkadaşlar. Bu bilmiyorum niye. <laughs> Bilmiyorum, bugün 65'teyiz. İnşallah daha artar. Allah'ın izniyle her şey olur. Her şey yoluna girer zaten arkadaşlar. Beni de mutlu etmek isterseniz abone olabilirsiniz. Tabii hiçbir şekilde zorlama olmaz bu konularda. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bugünlük de böyle geçti. Çok şükür. Ne diyelim? Bu zevke sizi de ortak ettiğim için memnuniyet duyuyorum tabii. Buraları gördünüz. Ne yaptığımı gördünüz. Yumurta pişirdiğimi gördünüz. Ve de çok lezzetli olmuş gerçekten. Yani size de tavsiye ederim. Siz de böyle bir dağa taşa çıkın arkadaşlar. Evde kalmayın sürekli. Ya pandemiden dolayı çıkmak isterseniz çıkabilirsiniz, çıkamazsınız. Orada tabii anlarım size. Ama inşallah bu süreçte bitecek arkadaşlar. Herkes bir gün rahata kavuşacak Allah'ın izniyle. Bu da bir sınav. Zaman buldukça böyle şeyler yapmaya çalışın arkadaşlar. Abilerim, ablalarım. Gerçekten yani böyle şeyler insanı rahatlatıyor. Ruhunu okşuyor. Yani ne diyeyim? Ruhunu okşuyor yani. Yani benim şu an çok rahatım. Kendimi çok rahat hissediyorum.
Yani hiçbir şey yok kafamda. Allah'a çok şükür. Bir ikindi namazı var. Onu da gidip kılacağım çok şükür. Ezan okundu. Onun dahasında başka bir şey yok. Hayvanlarımı doyuruyorum. Elhamdülillah Rabbim veriyor rızkını. Bizim rızkımızı da veriyor çok şükür. Başka bir sıkıntımız yok Allah'ın izniyle. Neyse arkadaşlar, ben çok konuştum. Farkındayım. <laughs> Çok özür dilerim sizlerden de. Bir sonraki videomda görüşmek üzere inşallah. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor. Kucak dolusu sevgilerle Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, selametle kalın.